Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Flynta yirmi miligram film tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve niçin kullanılır? Flynta yirmi miligram sarı renkli badem şeklinde film kaplı tabletler halindedir. Flynta dört tabletlik blister ambalajlardadır. Flynta yetişkin erkeklerde erektil disfonksiyon tedavisi için kullanılan bir ilaçtır. Erektil disfonksiyon, cinsel aktivite için gerekli penis sertleşmesinin sağlanamaması veya sertliğin korunamaması durumudur. Flynta'nın cinsel aktivite için uygun penis sertleşmesinin sağlanması yeteneğini önemli ölçüde geliştirdiği gösterilmiştir. Flynta, tadalafil etkin maddesini içeren fosfodiesteraz tip beş inhibitörleri olarak adlandırılan ilaç grubuna dahildir. Cinsel uyarıyı takiben flynta, penis içerisindeki kan damarlarının gevşemesine yardımcı olarak kanın penis içerisine akışını sağlar. Bunun sonucunda peniste sertleşme gerçekleşir. Eğer sertleşme sorununuz yoksa flynta yardımcı olmayacaktır. Cinsel uyarının olmadığı durumlarda Flynta'nın tek başına işe yaramayacağı önemli göz önünde bulundurulmalıdır. Bu nedenle sizin ve partnerinizin sertleşme sorunu tedavisi için ilaç alıyormuş gibi ön cinsel aktivitede bulunması gerekmektedir. Flynta yirmi miligram tableti kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Flynta'yı şu durumlarda kullanmayınız. Eğer tadalafil veya Flynta'nın içeriğindeki yer alan diğer maddelerden herhangi birine karşı alerjiniz varsa, herhangi bir formda organik nitrat veya amil nitrat gibi nitrik oksit içeren ilaçlar kullanıyorsanız, ciddi kalp rahatsızlığınız varsa, yakın zamanda kalp krizi geçirdiyseniz, stabil olmayan göğüs ağrısı ya da cinsel birleşme sırasında göğüs ağrınız varsa, son altı ayda daha ağır kalp yetmezliğiniz varsa, kontrol edilmeyen kalp ritim bozukluğunuz varsa, tansiyonunuz çok düşükse, yakın zamanda felç geçirdiyseniz. Flynta'yı şu durumlarda dikkatli kullanınız. Kırmızı kan hücrelerinin anormalliği, kemik iliği kanseri, kan hücrelerinin kanseri veya peniste şekil bozukluğunuz varsa, ciddi karaciğer probleminiz varsa, ciddi böbrek rahatsızlığınız varsa, peniste herhangi bir cinsel isteğe bağlı olmaksızın sık ve uzun süreli sertleşme varsa, görmede ani azalma ya da görme kaybı yaşadıysanız, tadalafil kullanan bazı hastalarda azalmış veya ani işitme kaybı kaydedilmiştir. Flynta, kadınların veya on sekiz yaşın altındaki erkeklerin kullanımı için tasarlanmamıştır. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Flynta'nın yiyecek ve içecek ile kullanılması, Flynta'yı aç ya da tok karnına kullanabilirsiniz. Flynta yirmi miligram tabletin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Flynta'nın içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Yaygın yan etkileri baş ağrısı, sırt ağrısı, kas ağrıları, kollar veya bacaklarda ağrı, Yüzde kızarma, burun tıkanıklığı, hazımsızlık. Yaygın olmayan yan etkileri baş dönmesi, mide ağrısı, bulantı, kusma, reflü, bulanık görme, göz ağrısı, nefes almada zorluk, idrarda kan varlığı, uzamış sertleşme, çarpıntı hissi, hızlı kalp atımı, yüksek tansiyon, düşük tansiyon, burun kanaması veya kulaklarda çınlama, ellerde, ayaklarda veya bileklerde şişme ve yorgun hissetme. Seyrek yan etkisi bayılma, nöbet ve geçici hafıza kaybı, göz kapaklarının şişmesi, kırmızı gözler, ani duyma azalması ya da kaybı, kurdeşen, idrar yolundan kan gelmesi, menide kan varlığı veya terlemede artış, flynta kullanan erkeklerde kalp krizi ve inme rapor edilmiştir. Tek veya her iki gözde seyrek olarak görme yeteneğinde kısmi, geçici veya kalıcı azalma veya görme kaybı rapor edilmiştir. yetmiş beş yaş ve üzerindeki tadalafil kullanan erkeklerde baş dönmesi yan etkisi daha sıklıkla rapor edilmiştir. altmış beş yaş üzerinde tadalafil kullanan erkeklerde ishal yan etkisi daha sıklıkla rapor edilmiştir. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Flynta yirmi miligram tablet nasıl kullanılır? Flynta'yı kullanırken her zaman doktorunuzun söylediği şekilde alınız. Eğer emin değilseniz mutlaka doktorunuza ve eczacınıza danışınız. Genel olarak önerilen doz öngörülen cinsel aktiviteden en az otuz dakika önce alınan on miligramdır. on miligram tadalafilin yeterli bir etki göstermediği hastalarda doz yirmi miligrama yükseltilebilir. Günlük maksimum bir doz kullanılmalıdır. Tadalafilin on miligram veya yirmi miligramlık dozları öngörülen cinsel aktiviteden önce alınmalıdır ve sürekli günlük kullanım için önerilmemektedir. Ürünün bölünerek kullanılması uygun değildir. Flynta'yı cinsel aktiviteden en az otuz dakika öncesinde almalısınız. Flynta, tableti aldıktan sonra otuz altı saat sonrasına kadar etkili olabilir. Cinsel uyarı olmadığı durumlarda Flynta'nın etki etmeyeceğini bilmeniz gerekmektedir. Bu nedenle sizin ve partnerinizin sertleşme sonrası tedavisi için ilaç almıyormuş gibi ön cinsel aktivitede bulunmanız gerekmektedir. Alkol kullanımı sertleşme yeteneğini olumsuz yönde etkileyebilir. Alkol alımı geçici olarak tansiyonu düşürebilir. Eğer flynta aldıysanız ya da almayı düşünüyorsanız ayağa kalktığınızda baş dönmesi riskini artıracağından fazla alkol alımından kaçınınız. Flynta'yı günde bir defadan fazla almamalısınız. Flynta yirmi miligram tabletler cinsel aktivite öncesinde kullanılmak için tasarlanmıştır. Sürekli günlük kullanımı önerilmez. Uygulama yolu ve metodu ise flynta tabletler yalnız erkeklerde ağız yoluyla kullanım içindir. Tableti bütün olarak bir miktar su ile yutunuz. Flynta'yı aç veya tok karnına alabilirsiniz. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı flynta on sekiz yaşın altındaki çocuklar ve ergenlerin kullanımı için uygun değildir. Flynta'nın saklanması. Flynta'yı çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. Flynta tabletleri nemden korumak için orijinal ambalajında ve yirmi beş derecenin altında oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.